Ustalarımızın sayesinde Allah razı olsun geldiğimiz zaman işlerimizi yapıyorlar. Telefon ettiler, geldik, ücretsiz şey yapıyor. Bakımınız yapıyor, arabaların şey motorların diye. Benim burada bir değerli kardeşim var. Faruk Usta. Ha patronları da iyi ama Faruk Usta benim yanımda daha bir ayrı şey geri var. Allah razı olsun. Geldiği zaman benim her işimi yapar. Paralı parasız, bu para şeysi de hiç önemli değil. Vatandaşlar Allah razı olsun bizlere hizmet ediyorlar. Biz memnunuz arkadaş.
Yani New Holland'ın size sağlamış olduğu bu hizmetler size mutluluk katıyor mu?
Mutluluk katıyor. Mutluyuz arkadaşlar. Mutluyuz. Yani iyi, sevinçliyiz yani. Mutluyuk da, iyi de hizmetleri de iyi. Yani biz memnunuz yani, başkasını bilmem.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Burada ne işlem yapıyorsunuz?
Şu an Türk Traktörü'nün uygulamış olduğu toplu bakımının girişlerini yapıyoruz.
Nasıl, ilgi var mı, alaka var mı?
Evet, şu an görüldüğü gibi ilgi alaka çok yüksek. Daha da bekliyoruz yani.
Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hacı İbrahimoğlu New Holland bayi ve servis olarak, biz de servis ustası olarak bu değerli müşterilerimizi çağırdık abi. Ufak tefek teknik arızaları var ve burada Türk traktörün sayesinde bu traktörlerin ufak tefek bakımları yapıyoruz. Yağ bakımını mesela kaçak göçek şeyleri, ağır yağ kaçıran, su kaçıran, mazot kaçıran yerleri varsa onları tespit ediyoruz. Eğer burada yapılacak işte burada yapıyoruz. Büyük arızalarımız varsa onları da servisimize götürüp şey yapıyoruz. Yani New Holland servisi ve bayisi olarak her an 7/24 müşterilerin hizmetindeyiz abi. Müşterilere hizmet etmek üzere çalışmaya devam ediyoruz abi.
Sizden bu traktör alan vatandaşların size karşı ilgisi nasıl? Memnun kalıyorlar mı bu hizmetten?
Tabii abi, New Holland traktörlerden memnun kalma şansları yok. Hem çekişte, yakıtta Türk traktörlerin, eski Türk traktör olarak ve Koç'un sayesinde Türk traktör olarak bayağı traktörlerimiz ilerledi. Bu Kırıkkale havaalanımızda çok traktörlerimiz var. Yani Kırıkkale'nin bütün bayilerin, köylerinde traktörlerimiz var. Hemen hemen her köylerde de 15-20 tane motorumuz var abi. Onun her müşteriye de gece gündüz 7/24 değil 7/25 hizmet vermeye devam ediyoruz abi.
Şimdi biz burada değerli müşterilerimiz için bakım günleri tertip ediyoruz. Bunu her yıl düzenliyoruz. Düzenlediğimizde müşteri memnuniyetini arttırma amacımız. Müşterilerimiz bundan gayet memnun kalıyorlar. Müşterilerimizin burada sıkıntılarını çözüyoruz. Bakım varsa bakımlarını yapıyoruz. İlave traktörlerin arkasında durduğumuzu belirtiyoruz. Her zaman biz sattığımız traktörlerin arkasındayız tabii ki. Bunun için de müşterilerimizin yanında olduğunu bilmelerini istiyoruz. Bunları bazı ilçelerde tekrarlıyoruz ama her yıl yapma kesin olarak bunları biz yapıyoruz zaten.
Bunun dışında da müşteriler bundan gayet memnun oluyorlar. Bu yüzden markamızın tercihi biraz daha artıyor. Tabii Kırıkkale'de belli bir pazarımız var bizim. Yaklaşık işte 8-10 firma arasında pazarın %50, %60'ına sahip bir firmayız biz tek başımıza. Bundan kaynaklı da tabii bunların sebebi de tamamen bunlara bağlı. Müşteri memnuniyetini ne kadar arttırırsak biz o kadar daha başarılı oluyoruz. Kırıkkale'de markamızı sevdi. Çiftçilerimiz markamızı beğendi. Servis yönünden 3S olarak çalışıyoruz. Yedek parça servis, bayi olarak, showroom olarak 3S plazamızı kurduk. Bu 3S plazamızda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu şekilde de devam etmeyi planlıyoruz.
Üreten çiftçiye destek sağlamak nasıl bir duygu?
Kesinlikle çok güzel bir duygu. Çiftçinin tercih ettiği bir marka olmak daha güzel bir duygu. Çiftçinin memnun kaldığı bir marka olmak en güzel duygu kesinlikle yani. Şikayeti ne kadar azaltırsak o kadar iyi. Bizim minimum müşteri memnuniyeti seviyemiz %95 şu anda.
Şu anda burada sağlanan gördüğümüz üzere bütün hizmetler ücretsiz sunuluyor. Çiftçi ya da traktör sahibi buradan nasıl ayrılıyor?
Buradan gayet mutlu ayrılıyor. Çünkü şöyle bir durum var. Çiftçi mesela biz bir yıl sonra buraya tekrar geleceğiz. Tabii bu bir yıl içerisinde çiftçilerimiz servisimizi arıyor, bizleri arıyor. Herhangi bir arızası, bir problem olduğu zaman yine bizi çağırıyorlar. Yine biz geliyoruz. Ama bugün mesela biz buraya gelmesek, örnek veriyorum, az önce ben karşılaştım. Müşterinin bir civatası sadece sıkılması lazım. Ama müşteri bunu servisin yapmasından daha memnun kalıyor. Biz burada mesela yaklaşık bugün 50 traktöre falan bakmayı planlıyoruz. 50 müşterimiz farkında olmadığı arızayı bugün fark ediyor. Bundan dolayı da çok mutlu oluyor.
Efendim teşekkür ederiz. Çalışmalarınızda başarı dileriz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
İçin. Stage 5'li traktörlerimizde de belli bir dönem geçtikten sonra egzozumuz kurum bağlayacak. Bu kurumu düşük devirde kullanılmadan dolayı ve zamanla çalışmadan dolayı bunu belli periyotta yakmamız ve temizlememiz lazım. Var. Bunun çoğunluğu %67,5'u saf sudan oluşuyor. Akülerdeki gibi %32,5'u üreden oluşuyor. Bu AdBlue Stage 5 traktörlerle beraber iş makinelerinde, otobüslerde, kamyonlarda,